Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Johnny'ler diyarıyla başlıyorum. Amerika. Amerika'da Trumpçı FBI ajanlarıyla Biden'cı FBI ajanları arasında savaş mı çıktı? Birbirlerine mi giriyorlar? Ne oluyor? Hatırlayın, 2-3 ay önce Amerika'nın eski başkanı Trump'ın evinde gizli kalması gereken devletin dosyaları, belgeleri bulunmuştu. Şimdi bu dosyalar, gizli sır dosyaların benzer bir süreci de nerede yaşanıyor? Biden'ın evinde yaşanıyor. Biden'ın evinde yapılan araştırmada gizli kalması gereken devlet sırrı niteliğindeki belgeler, dosyalar bulundu. Özel savcı atandı ve şimdi harıl harıl Biden'ın evinde araştırma yapıyor FBI ajanları, savcılar. Vay vay vay. Evet, bunlar sağlamından sağlamından birbirlerinin açığını bulmak için böyle adımlar, hamleler yapıyorlar. İlk olarak Biden başlattı. FBI ajanlarına Trump'ın evine bastırttı. Gizli belge buldu. Şimdi de Trump başladı. O da Biden'ın evini bastırttı. O da onun evinde gizli belgeler buldu. Hah, çok güzel. Sarıların Trump gümbür gümbür geliyor. 2024 yaklaşıyor. Amerika'daki başkanlık seçimleri 2024. Ve Trump ben adayım diyor. Ama o bir taraftan da şu iddia var. Acaba birileri Biden'ın fişini çekmeye mi çalışıyor? Biden'ın fişi çekilecek. Yeni başkan yüklenecek. Yeni başkan kim mi? Kamala Harris. Hani böyle garman çorman bir kadın. O mu? Yoksa? Küreselcilerle evangelistlerin kavgası artan seviyede devam ediyor. 2024 Amerika başkanlık seçimleri. Haydin sarıların Trump. Haydi sen başarırsın. Böl Amerika'yı, arınma gecesini yaşat. Amerika'ya, Johnny'lere. Haydi, haydi, haydi ula. Desteğimiz seninle. Sarı Trump. Geçiyorum Ermenistan'a. Ermenistan Su-30 savaş jetlerinin modernizasyonu ve savaş pilotlarının eğitimi için Hindistan'dan yardım istedi. Oo. Evet, Hindistan'la Rusya, Rusya savaşta. O bir taraf Ukrayna falan filan olmaz. Ne oldu? Ya da Ermeni hükümeti Paşinyan Moskova'ya küstü. Ben sana jetlerimi vermem. Ben Hindistan'da jetlerimi modernizasyonu yaptırırım diyor Ermenistan hükümeti. <laughs> Ulan bu inekçi Hindular. Ulan bunlar daha doğru dürüst kendi jetlerini modernize edemiyorlar. Senin jetlerini nasıl modernize edecekler? Zaten etse de etmese de bizim için çok da bir farkı yok. Onlar havada uçmayı bir türlü beceremeyecekler. Yere daha da çaktıracağız. Kuralı kaldırdık mı? Bekle. Bakalım Hindistan daha da çok burnunu Ermenistan'da oraya sokacak mı? Esasen Ermenistan, Azerbaycan, Karabağ meselesi burada adımlarını hızlandıracak mı Hindistan? Hindistan biliyorsunuz Türkiye'ye karşı esasen Türkiye'nin Pakistan'a yakınlaşmasına cevap olaraktan Ermenistan'la yaklaşıyor. Bunlar hep böyle. Bakalım, takibe devam. Pakistan demişken Pakistan'dan çok ilginç ve değişik bir haber. Pakistan'da tarlanın birinde doğal gaz çıktı. Hani gaz böyle çıkıyor. Orada yaşayan köylüler, vatandaşlar o doğal gazı nasıl değerlendiriyorlar? Aha da arkada gördüğünüz şekilde poşetleri geçiriyorlar. Doğal gazı doldurup poşetlere doldurup böyle ellerinde Eve götürüyorlar. Evde tüp gaz niyetine kullanacaklar. Kullanıyorlar da. Umarım şakacı Pakistanlı'nın biri diğerine çakmakla şaka yapmaz. <laughs> Bum. Hani bizim Türklerde olsa kesin o çakmakla şaka yapılırdı. Yapılırdı, yaparlar. Yaptılar da. Peki bu poşetteki taşıdıkları, evlerine götürdükleri doğalgazı nasıl kullanacaklar diye soranlar olabilir. Aha da arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Poşetin içine hortumu sokmuşlar. Hortum içinde ve yerdeki ocağa gaz gidiyor. Yerde çaydanlık kaynıyor, işte yemek yapılıyor falan. Düzeneyi kurmuş Pakistanlılar. Esasen Pakistanlılarda da kafa zehir gibi çalışıyor. Daha geniş ölçekte baktığımızda zorda kalan herkes hayatı kendi şartlarında zorlayaraktan, kafalarını zehir gibi çalıştıraraktan çözüm yolları buluyoruz. Türk milleti de hayatın zorlu şartlarında kendi çözüm yollarımızı bizler de geliştiriyor, buluyoruz, pratikliğimizi arttırıyoruz. Pakistan, Türkiye, can kardeş Azerbaycan devam. Çin. Çin teknolojilerinde farklı bir yöne gidiyor. Çin teknolojileri kablosuz elektrik aktarma yönünde bir hamle, bir adım. Ne oluyor? Çinli bilim adamları havada uçan İHA'ların, SİHA'ların elektriğini yere inmeden dolduracak bir teknoloji geliştirdi. Lazer sistemiyle ilgili İHA'ya, SİHA'ya o ışın, elektrik ışık üzerinden, lazer üzerinden gönderiliyor. Çalışmalarda başarı elde edildi ve bu çalışmaların test, aşama, geliştirmeleri devam ediyor. Amerikalılar da ışın üzerinden lazer ile İHA'ların, SİHA'ları şarj etme noktasında adımları ve çalışmaları var. Bizim de var mı? Vardır mutlaka canım. Tabii şimdi bu büyük ölçekli İHA'lar, SİHA'lar üzerinde kullanılmaz. Niye? Çünkü onlar zaten hala hazırda benzinde, işte jet yakıtıyla, uçak yakıtıyla çalışıyor. Bu daha küçük oranda drone denilen İHA'larda yapılıyor. Bunun büyüğünde yaptığında, lityum pil konduğunda bu geliştirilirse havada giden Bayraktar TB2, TB3, TB4, Ankalar, Mius'lar, Kızıl Elmalar, bunların farklı versiyonları, bunlara takılan lityum piller ve değişik hamlelerle beraber uzaktan onlar yere inmeden şarj edilebilecek mi? Lazerle şarj edilebilecek mi? Olur, olur. Hani deniz üzerinde bir görev icra ediliyor. Gemi üzerinde bu sistem istasyon kurulur. Şarj istasyonu kurulur. Lazer yerden verilir. İlgili yukarıda giden insansız hava aracı elektriği o lityum piller dolar ve görevine devam eder. Zirtakilere çakmak için can atar, çakmaya devam eder. Bakalım teknoloji bizi daha nerelere götürecek? Daha çok yerlere götüreceği muhakkak. O zaman takibe devam. Güney Kore. Güney Kore'den ilk kez nükleer füze kullanma tehdidi. Nasıl? Güney Kore Başbakanı yaptığı açıklamada bize karşı artacak seviyede yükselen nükleer tehdidi olursa biz de buna nükleerle karşılık vereceğiz. Biz de kendi nükleerimizi üreteceğiz mesajı ilk kez Güney Kore'den geldi. Dün Japonya, bugün Güney Kore nükleer füzeleri, nükleeri konuşmaya başladı. Birileri düğmeye bastı ve bunlar konuşuyor. O birileri kim mi?
Kim olacak? Johnny'ler diyarı. Amerika bir şeyler planlıyor. Amerika derin devleti bir şeylerin hazırlığı içinde harıl harıl çalışıyorlar. Dünyada bir anda başlayacak olan çok güçlü bir savaşta her tarafta havalarda nükleer füzeler mi uçuşacak? Yoksa başka başka adımlar mı gelecek? Allah korusun. Bu şeytanın uşakları her şey ama her şeyi yapabilir. Esasen burada Amerika Japonya'ya ve Güney Kore'ye şunu diyor. Siz durun, siz büyük silah üretmeyin, nükleer o şu bu yapmayın, ben size veririm. Zaten siz benim korumam altındasınız. Ben sizi koruyorum. Daha doğrusu sağıyor, yönetiyor, paralarını alıyor. Japonya'nın, Güney Kore'nin paralarını harıl harıl Amerika yiyor. Anda böyle ye baba ye. Sonra böyle camış gibi oldular. Esasen burada Amerika, Japonya'nın ve Güney Kore'nin silah üretmesini, büyük büyük silahlar, gelişmiş silahlar, askeri araç gereçler üretmesini istemiyor. Niye? Çünkü üretirse iş geri dönecek, dolaşacak, Amerika'dan intikam almaya gelecek. Japonlar intikamını alacaktır. Güney Kore, onlar da Japonlarla beraber Amerika'ya gerekli dersi verecektir. Ha, hepsi bir vakit bekliyor. Ne vaktini? Türk vaktini bekliyor. Japonlar ve hatta Güney Kore Türklerle bir olup biz de Johnny'lere demokrasiyi götüreceğiz canım. Amerika'da iç savaş çıkacak. Amerika kendi arma gecesini yaşayacak. Biz de oraya müdahale edeceğiz. Durun, durun, durun. Sizi kurtarmaya geldik. Olur mu? Olmaz olmaz deme. Olmaz deme. İtalyan Dışişleri Bakanı koştur koştur Türkiye'ye geldi. Türkiye, İtalya, Libya'da yeni hamleler, yeni adımlar. İtalya çok sevinçli. Niye? Çünkü Türkiye İtalya ile beraber Libya'da seçimlerin yapılması için zemini hazırlayacak. Bu yönde çalışmaları beraber yürüteceği iddia edildi İtalyan basını tarafından. Biliyorsunuz İtalya'da yeni başbakan gelmişti, Meloni abla. Meloni abla en son Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüğünde çok yakın ilişkiler ve yeni antlaşmaların görüşülmesi, konuşulması yapıldıydı. Bu noktada İtalyan Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi. Türkiye'de Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmeler yapıldı. Yeni antlaşmaların zemini hazırlanıyor. İlerleyen zamanda İtalyan Başbakanı Meloni Türkiye'ye gelirse şaşırmayın. Libya'da, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye, İtalya çok büyük adımlar geliyor. Kıvrak İtalyanlar, İtalyanlara güvenmiyorsa ha, onu da belirtelim. Biz çıkarlarımıza bakıyoruz. Kıvrak İtalyanlar kendi menfaatleri gereği herkesi satarlar. Yunan'ı da satar, onu da satar, bunu da satar. Yine satıyor. Yunanistan'a bir bannik İtalyanlardan, Meloni abladan. Türkiye, İtalya, bakalım Libya'da ne tür hamleler gelecek? Takibe devam. Geçiyorum küreselcilerle ilgili bir haber. Küreselcilerin en büyük adamı, küreselcilerin her tarafa koşturan zalim, şeytan aşığı, şeytanın uşağı bir adam. Kim mi? Kim? Kim olduğunu bilmişsinizdir. Bil desem Küreselcilerin Bill Gates'i bu defa hayvanlar ve bitkiler, tarım maddeleri üzerinde çalışma yaptıklarını duyurdu. Ne çalışması? Adam vazgeçmiyor. Aşılama, iğneleme çalışması. Tarımsal ürünlerde mRNA, hani bu korona aşısı falan var ya, onun gen maddeleri onun yapısı altında hem hayvanlara aşılama yapıldığını, hayvanlar korona mı oldu la? Bill Gates öyle diyor. Hayvanlara korona aşısı yapıldı ve tarım gıda ürünleri üzerinde, tarımsal ürünler üzerinde de bu aşı çalışmalarının yürütüldüğü iddia edildi İngiliz basınında. İngiltere'de hayvanlar aşılanıyor. İngiltere'de genetiği değiştirilmiş hayvanlar çoğaltılıyor. Niye? Daha çok hayvan çıksın, daha çok hayvan üretilsin ve bu hayvanlar erken zamanda yetişsin. Hani şimdi bir hayvan doğar, onun belli bir büyüme vakti vardır. 6 aydır, 1 senedir. Küreselciler bunu daha da hızlandırmak istiyor. Bunu da gen yapısını değiştirip aşılarla bilimsel çatı altında sözde değiştirip ortaya koymaya çalışıyor. Ve bu aşılı hayvanlar, gen yapısı değiştirilmiş hayvanlar İngiltere pazarında, Avrupa pazarında afiyetle yenmeye sunulacak. mRNA ile aşılanmış hayvanlar yedikten sonra ne kadar sağlıklı kalınacak? Aman, aman ha. Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz aman ha, aman. Bill Gates korona zamanı aşılanmayan insanları, aşılanmamışları zorla aşılama adına böyle etrafından dolanma aşısı mı üzerinde gidiliyor? Nedir? Hani hayvanı yiyeceksin ama o hayvan zaten aşı yapılmış. O aşının etkileri sana da geçecek. Bitkiyi yiyeceksin. O bitki zaten aşılanmış. Sen aşı olmadın ama o bitki üzerinde aşılar, genler değiştirecek. Sen onu yiyince sana aktarılacak. Bu tür çalışmaların yapıldığı iddia ediliyor. Allah bu zalimlerin şerlerinden, Allah bu şeytanın uşakların şerlerinden dünyadaki tüm masumları ve mazlumları korusun. Aziz ve necip milletimizi korusun. Yunan basınının gözleri bu kadar. Türk donanması Girit adasında. Oo, oo. <laughs> Ha, bir dakika. La Yunan dur la dur Sirtaki, niye gözün bu kadar ayrıldı? Korkma la. NATO tatbikatları kapsamında Türk Deniz Kuvvetleri'ne bağlı gemilerimiz, iki tane gemimiz Girit Adası'nda görev gücü olaraktan gidiyor. Orada gerekli çalışmalar, tatbikatlar yapılıyor ve ardından geri Girit'ten ayrılıyor. Bu kadar ama bu bile Yunan'ın delirmesine yetti, arttı bile. Vay yavrumlar vay. Korkma la Zirtaki, gündüz vakti geldik görüyorsun. Herhalde buna da keçilik etmezsin. Keçilik etme. Keçilik edersen seni hıyar gibi doğrar, caciki yaparık. Bak. Şimdilik böyle bakmaya geldik. Buralar Girit, atalarımızın toprakları, atalarımızın adası. Yunan, kudurma Yunan. Alacağız orayı, alacağız. Sinirlenme boş yere. Ve Johnny'ler diyarından günün haberi Biden, Amerikan Başkanı F-16'ları Türkiye'ye verin emri. O, bir dakika. Ne diyor bu?
Washington Post gazetesinin haberi. Biden hükümetinin, Biden yönetiminin F-16'ların Türkiye'ye verilmesi için gerekli şartların sağlandığını ve bunun derhal kongreden geçirilmesi noktasında yasa çalışmasını kongreye ilettiğini ve kongrenin bunun kararını vermesi için 2 haftalık bir süresi var. 2 hafta süre içinde F-16'lar kongre tarafından onaylanıp Türkiye'ye satışı gerçekleştirilecek. Ama bu satış öyle böyle bir satış değil. Tamamen 20 milyar dolarlık bir satış. Sadece işin içinde F-16'lar yok. Hani bu modernize edilmiş Blok 70 cinsi F-16'lar yok. Bunun yanı sıra 900 tane havadan havaya füze ve 800 tane havadan yere füze olduğu Washington Post tarafından yazıldı. Büyük bir mühimmat ekibiyle beraber Türkiye'ye satış yapılacak. Ama bu satışta ya şimdi bayram değil seyran değil. Bu Johnny'ler niye böyle şen şakrak bize bunları veriyor? Tabi bedava vermiyor ya. Bu Johnny'lere ne oluyor? Ne olacak? Finlandiya, İsveç elden gidiyor. Moskov kapıya dayandı. Avrupa'nın kapısına dayandı. İsveç'e ve Finlandiya'ya her an bir Rusya tarafından saldırı gelebilir. Onlar da savaşın içine girebilir. Girerse Avrupa diye bir yer kalmayacak. Bunların derhal NATO'ya girmesi lazım. NATO'ya girmesi için de Türkiye'nin şartlarının sağlanması lazım. İsveç'i görüyoruz. Finlandiya'yı görüyoruz. Her gün vukuat üstüne vukuat. Türkiye'nin gözünü boyama adına Amerikan yönetimi F-16'ların satışını Türkiye'ye izin verecek. Üzerine bir de füzeler, hava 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 yer füzeleri. Biz de Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girmesine onay vereceğiz. Öyle mi? O kadar kolay mı? Hatta ki şu da var, Biden yönetimi eğer ki Kongre Türkiye'ye F-16 satışına onay vermezse, biliyorsunuz Amerika'da böyle bir azılı Türk düşmanı senatör var. Bob Menendez, Bob Menendez. Bu Türkiye'ye hiçbir şekilde F-16 satışına izin vermeyiz. Türkiye Yunanistan tehdit ediyor, Türkiye Ermenistan tehdit ediyor. Türklere bir şey vermeyelim noktasında. Amerika Biden yönetimi eğer ki Kongre bu yasağı koyarsa bir yasal çalışma ile yayınlayacağı bir kararname ile Türkiye'ye direkt Beyaz Saray üzerinden F-16 satışı izni verir. Bu hak var. Hani biz 1,5 milyar dolar paramızı kurtarmaya çalışıyoruz. Amerika bizi F-35 programından çıkardı. Siz gittiniz Rusya'dan S-400 aldınız falan filan hikayeleriyle zaten çıkaracaklar da bunu bahane ettiler. Biz o verdiğimiz F-35 parası 1,5 milyar doları kurtarmaya çalışıyoruz. Dedik bunun yerine bari bize F-16 verin. Amerika yönetimi kalktı. Şimdi 20 milyar dolarlık bir çalışma yapıyor. Ulan biz 1,5 milyar dolar kurtarırken 20 milyar dolardan olmayalım. Çavuşoğlu önümüzdeki günlerde Amerika'ya gidecek. Ne diyoruz? Ey John'ler, siz bize bu F-16'ların satışına onay verin. Biz alalım bunu TUSAŞ'ta. Türkiye'de Türk mühendisleri üretsin. Biz üretelim. Siz Amerika'da üretip bize göndermeyin. Biz orada oturur üretiriz. Kendimiz yapar uçururuz. Buna yetkimiz ve zaten gücümüz ve teknolojimiz sahibiz. Siz yeter ki bunun iznini verin. Tabii bir de şu da var. Biden yönetiminin, Amerikan yönetiminin Türkiye'ye F-16 satış izni vermesi, hani bunun önünü açacak çalışmanın derhal başlatılması izni vermesi birilerini hoplattı. Kimi mi? Kim olacak? Burnumuzun dibindeki Cacikileri Yunanistan'ı. Yunanistan hop oturdu, hop kalktı, zıpladı, mıpladı, öldü, izin verme. Ne oluyor Amerika, sen bizi satıyorsun, biz sana o kadar adalarda yer verdik. Biz sana dede ağacı verdik, onu yaptık, bunu yaptık. Sen kalktın Türklere F-16 veriyorsun. Bu nasıl iştir diye bas bas bağıran Yunan ve Amerika. Amerikan yönetimi içindeki lobiler, Yunan lobileri çalıştı, çalıştı. Bu Türkiye'ye verilecek F-16 yasası içine Yunan'a da F-35 verelim yasası eklendi. Bu ikisi beraber kongreye gönderildi. Bak bak bak. Amerika'dan aklınca denge politikası. Türklere F-16 verelim, Yunan'a da F-35 verelim. Çok bağırmasın. Bak. Uyanık Yunan, Yunan uyanıklı zırtabozlar. Neler olacak, neler bitecek. Çavuşoğlu önümüzdeki günlerde Amerika'ya gidecek. Bakalım daha detay haberler geldikçe ben sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Ama biz ne Amerika'nın F-16'sına, ne F-35'ine, ne osuna ne busuna, kimsenin bilmem bir şeyine güvenmiyoruz. Biz yerli ve milli çözümler, milli muharip uçağımız TFX'imizi gökyüzünde görünceye kadar, filolar halinde görünceye kadar çalışmaya, üretmeye devam. Sadece bize değil, dost ve kardeş ülkelere de, Azerbaycan'a da bir filo milli muharip uçağı TFX, Pakistan'a da TFX'ler, Somali'ye, Libya'ya, dünyanın dört bir tarafında TFX'ler gökyüzünde göreceğiz inşallah. Amerika, Yunan, Ermenistan, daha, daha diğer, diğer, diğer. Tüm planlamalar yapıldı. Türk devlet haklı tüm planlamaları, ayarlamaları yapıyor. İnşallah ama inşallah devletimiz, milletimiz için en olumlu, en güzel, en iyi haberler gelir, en iyi sonuçlar elde edilir. Bu noktada, bu uğurda bizler tam bağımsızlık için, bizler yerli ve milli teknolojiler için sabah akşam birbirimizi ayırmadan, birbirimizden kopmadan al bayrağımız için, vatanımız için, misak-ı millimiz için çalışmaya, üretmeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.